Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Ee, Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölüm e, fragmanının e, fotoğrafları geldi. E, evet arkadaşlar, bu hafta da yine sizi ekranlara kilitleyecek Kızılcık Şerbeti'ni sakın kaçırmayın. Her cuma yirmi sıfır sıfır Show T V'de ekranlara gelecek. Mutlaka izleyin, izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, Doğa Giray nasıl olacak? Ee, bu hafta her şey son erecek. Fatih e, Doğa karşılaşması yeniden Doğa ile Fatih bir yerde mi olacak? Hepsi soruların cevabı bu akşam e, Kızılcık Şerbeti'ni izledikten sonra görmüş ve bilmiş olacaksınız. Şimdilik bu kadar. Kamera arkası görüntülerim var. Sakın kanalımdan ayrılmayın. İyi seyirler. Yeni videolarımda görüşmek üzere.